Arkadaşlar merhaba. Bugün 7 Ağustos 2025 Perşembe ve İngiltere'de Chelmsford City'deyiz. Chelmsford City'de 6 koşulu bir program var. Sentetik'te 6 koşu direkt altılı ganyan başlıyor. 7'li plaseyle herhangi bir işimiz yok. Sürprize çok müsait bir gün arkadaşlar. Çok çok müsait bir gün. Yani belki kısıtlı gibi geliyor bu program ama değil yani. Öyle söyleyeyim size. Şimdi ilk ayakta hepinizi tabii burada Chelmsford City'de yatırmak istemiyorum ama şu 3 numaranın geçilme ihtimali çok zor. Yani Amora Queen, Connor Basley ile Connor Basley gayet iyi bir jokey burada. Jason Art ve John Quinn gene geçenlerde bir sürpriz yaptı gördünüz. Marco Botti'lerin atı Mamba Racing Partner belki bu geçebilir 3'ü arkadaşlar. Yani şu Sir Mark Prescott'un atı da 10 gün arası var ama 53 gün aralı olan bir Walsgate yavrusundan bahsediyoruz. 3 numara ama biz bunu banko atıyoruz arkadaşlar. Amara Queen banko. Yani şöyle söyleyeyim, Cabir Abdullah'ın attığı burada Arap olan tek bu. E, yapacak bir şey yok. Hani alternatif bankolarımız var, ona bakacağız. Eğer burayı riskli görüyorsanız. Burayı riskli görüyorsanız yapacağınız tek şey burayı kapatmak arkadaşlar. Evet. İkinci koşu handikap 2 yaşlı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Baktığımız zaman burada 3 numaralı Dolo Kokey. Doylok Okey. F. McManaman'la. 5 numaralı Redditizio Luke Morris Profitable yavrusu ve 6 numaralı Spirit Star Benedict Lela Sayet. 3, 5, 6. Şimdi burada herhangi bir alternatif bank olma ihtimalimiz de yok. Ama ben burada 3 numaranın kazanma ihtimali çok yüksek görüyorum. Fahia McManaman'la. Bir de burada yani 1000 metre olması Acclamation yavrusu gibi Nathan Cullen. Çok zor kazanan bir jokey bu Nathan Cullen. Yani Nathan Cullen, yani bildiğiniz Cullen. 3, 5, 6. Biri dilenler baksın, biri yani iyi bir AGF çıkarsa neden olmasın.
Evet. Üçüncü koşudayız. Handikap 4 İngilizler 1200 metre. Sentetik 2 numaralı Daytona Lady arkadaşlar. GP Sullivan. Şimdi bakın bu safkan Bungle the Jungle yavrusu, Bungle in the Jungle yavrusu ve Ruth Carr'ların atı bu. Bu atın kazanma ihtimalimiz yüksek görüyoruz. Şimdi alternatif banko desem birçoğunuz belki banko atacak bunu. Ama bir bakın %15'in üstündeyse eğer yüzde hani 13-14 falan da o zaman alternatif banko ilan edebiliriz bu atı. Ama 3 numaralı Rapido Girl Steven Donohoe, 4 General Assembly Sylvester de Souza, 5 My Mate Mike Luke Morris, 7 Watermelon Sugar Joe Haynes, 8 Master Dandy Nathan Cullen ve 9 Smasher Charlie Bennett. 2, 3, 4, 5, 7, 8 ve 9 arkadaşlar. Ama 2 tekrar ediyorum. %15, 14, 13 minimum olduğu takdirde alternatif banko. Evet, şimdi burada direkt bir tane alternatif bankomuz var. Yani bilemiyorum o gelir mi gelmez mi, hiçbir fikrim yok. Frankel yavrusu. Yani bu safkanın 62 kilo, 62,5 kilo hatta koşacak. Yani 2000 metrede, 2000 metre İngiltere çok uzun değil arkadaşlar. Bizim 1400'ümüzle aynı hemen hemen. İngiltere'de uzun mesafeler 3000'den itibaren başlıyor. Yani 3000, 3400, 3500, 4000, 5000, 6000 bunlar var yani. O yüzden böyle 2000 metre falan yani orada havacı var. Bu atların hepsi itmanlı ve kondisyonlu oluyor ve bu 2000 metre bir çırpıda alıyorlar. Zaten izliyorsunuz, siz de anlıyorsunuz. Yani açılın içinde olanlar gayet iyi anlıyorlar. Bir numara Flight Leader, William Carver Alternatif Banko. Yani direkt Alternatif Banko. 4 numara Sovereign Sea, Sylvester de Souza. 6 numara Liberty Coach, Jason Hart. İşte Joe Quinn eşleşmesi. Tekrar ediyorum. Jason Hart, Joe Quinn eşleşmesi. Bakın geçenlerde gene geldi. Bizi takip edenler, yıllardır takip edenler, bu yıllardır verilmiş bir bilgi. Dün verilmiş bir bilgi değil bu. Yani bu antrenörün Jason Hart'la beraber olduğu atların gelme ihtimali çok yüksek ve sağlam da geliyor ha. Böyle 20-30 ganyanla geliyorlar adamlar. Bunlar bir şeyi ayarlamışlar böyle kendilerince. Ha, yapıyorlar. Türkiye'de de var öyle zaten. Yani biz çok fazla onu dile getirmiyoruz Türkiye'de. Biz görüyoruz onu. Yani o işbirliklerini görüyoruz ama şimdi arkadaşlar yapamayız onu. O antrenöre bok at, o sahibine bilmem ne at. Yani o jokeye çamur at. Olmaz yani arkadaşlar. Çamurluk tahmincilik olmaz. Ha, net bir şey görürsek eğer, net bir şey. Mesela diyoruz ki Mustafa Çiçek işte nedir o? Formsuz.
Veya işte şu şöyle. Yani daha iyi olabilirdi. Mesela Saadettin Boyraz yok. Yanlış anlamasın, yok oldu yani. Komisyondan düşmüş adam yani. Yok. Kazanamıyor adam yani. Ben hani onu şey için söylemiyorum. Yok, burası da aynı işte. Bakın al. Jason Hart ve Joe Quinn eşleşmelerini defalarca biz takipçilerimize bunu hatırlattık. Oynayanlar kazandı arkadaşlar. Böyle bir bilgiyi hiç kimse vermez. Ya bırakın Hong Kong'da ben bu bilgiyi bir tane Çinli'ye versem, milyoner Çinli'ye versem adam var ya cebime benim herhalde kafada bir 50 bin euro falan sıkıştırır. Yani biz burada bedavadan saçıyoruz bilgileri. Saçıyoruz Allah saçıyoruz bilgileri. Adam orada yazıyor. Ya işte orada tek vermedin, bu gelmedi. <laughs> Bunu vermedin, şunu vermedin. Bir bok bilmiyorum falan. Böyle yazıyor adamlar bize hala. <laughs> İşte Türkiye'deki başarılı insanların nasıl çekilemediğini görüyorsunuz. Başarılı grupların diyeyim, insan demeyeyim de. Beşinci koşu handikap 4 yukarı İngilizler 2000 metreye çıkacak. 3. 609 gün sonra William Cox, Kentucky Kingdom. Tam bir keşmekeş bugün bu şey. 8 Boasti, Stephen Donoghue. 10 Sense of Reason, Michael Mortensen. 5 Versatile, Charlie Bennett. Arkadaşlar burada Midrum'u da yazalım. 2 numara Midrum'u da yazalım. 3, 8, 15 ve 2. Son ayak, 6. ayak, handikap dişi 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada 3 numaralı safkandan biz çok iyi bir kuş bekliyoruz. Lunarscape. Biz bunu takip ettiğimiz bir safkan zaten. 9. olduğuna bakmayın. Dilerse bu grubu geçecek bir at bu bugün. 5 numaralı Bung Bang Fei, Holly Doyle ve 1 numaralı Little Kaylee, Jason Hart. Pek kazanamaz o ama. Bir de arkadaşlar burada hangi at ben size söyleyeyim. Silvestre de Souza'nın bindiği at var burada. Suzuka. 8 numara da var. Dubai yavrusu. Yalnız o biraz onun vakti var henüz. Ama bu şey çok iyi. Suzuka 9 numara Suzuka'yı da yazabilirseniz yazın. 3-5-1-9 olur. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Var şu an yayında izleyebilirsiniz. Woodbine, Saratoga ve Ankara için Premium Star üyelik gerekiyor. Kocaeli zaten açık. CHELMSFORD City ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.